Merhabalar ruh dostlarım. 10 gün içinde neler oluyor şu andan itibaren diyerek böyle bir çok zamanlı bir video yapmak istedim gerçekten. Hadi bakalım, çok zamanlı bir video. Yani ilk izlediğinizden itibaren şu andan itibaren neler olacak videosudur bu. Evet, ben de bu mikrofonu yerden yere öptüre öptüre şurasını biraz çatlamış. Yapabilecek bir şey yok. Evet, ama gerçekten de dikkat etmem gerekiyor. Şimdi efendim, 10 gün içinde neler oluyor? Bu arada Sirius sınıfına katılmak isterseniz, ben de Neslihan gibi yorumlar yapmak, öngörülerde bulunmak, üçüncü gözümü açmak istiyorum derseniz zaten şu paylaşımı görmüş oluyorsunuz, izlemiş oluyorsunuz. Aşağıdaki WhatsApp numarasından bilgi alabilirsiniz. Merak etmeyin, indirimli efendim ve aynı zamanda da öğreneceğiniz bilgilerin aslında böyle bir değeri, değer anlamında bir bilginin değer anlamında değer biçilemez. Onu da söyleyeyim. Ve aynı zamanda da Neslihan Şirin kartlardan almak isterseniz, özel açılım isterseniz yine aynı WhatsApp numarasına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugün 10 gün içinde neler olacak videosuna bakıyoruz. Bir beğeni, abone olursanız, güzelleri aldık kabul ettik derseniz de çok mutlu olurum. Şimdiki durumlar, bakın bu ilk açtıklarımız. 10 gün içinde üzüntüleriniz biraz devam edecek. Arkadaşlar, Aslan Burcu Dolunay'ı etkisindeyiz şu an için ama çok zamanlı bir video dedim. Yine o zaman izlediğiniz zamanda da bir gökyüzünden bir Uranüs, bir Satürn, bir kötücül geçiyor demek ki. Bakışınızda yıkım var. Her an bir şey bekliyorsunuz siz ama. Yani bu, bakın burada işte bakışı, akışı falan filan, bunlar benim size zaten Sirius sınıfına katılacaklara öğretecek olduğum şeyler. Burada şimdi size ders verecek değilim. Sadece sizin bakışınızda bu 10 gün içinde niye kötüyü bekliyorsunuz ve de çekiyorsunuz diye şimdi sana soruyorum. Sana soruyorum. Ruh dostum, böyle yapma. Yani burada bazı kişilerin yıkıma uğrayacağı, fakat yenilenmesi için bunun gerekli olduğunu gösteren bir kart çıktı. Yani şimdi sen yenilenmiyorsun. Evren ne yapsın? Sana diyor ki Allah aşkına diyor kendini bir toparla, bir yenilen. Sen yenilenmeyi reddediyorsun. O zaman seni Uranüs yıkıyor. Bu tamamen Uranüsyen bir kart yani. Seni yıkıyor sürpriz bir şekilde, ani gelen sarsıcı bir haberle çat. Ve sen yeniden hayatını, yaşadığın, bulunduğun ortam ne ise onu tekrardan düzenlemeye başlamak zorunda kalıyorsun. Hani böyle kiremiti, tuğlayı, harcı alıp yapmak zorunda kalabilirsin. Bak ben hep iyileri söylüyorum, evet olumlu, ama şimdi bu kartı ben nasıl olumlu yorumlayabilirim? Bu da sizi kandırmak olur. Bu kartı nasıl olumlu yorumlayabilirim? Sağında solunda güzel çıkarsa güzel yorumlayabiliriz. Evet, güzelmiş. O yeniden yapılanmayı gösteren uzak yolları, yurt dışını veyahut da bakın güzel çıktı. Bir bolluk bereket, bir kadından alacağınız bir haber olabilir. Kaderle ilgili kader çarkının yanında kulenin çıkması.
İlk seyreden bu 10 gün içinde ne yaşıyorsan şu videoya lütfen abone ol Neslihan Şirin ve şu videonun altına yorum yap ya. Yani ilk seyrettiğin andan itibaren 10 günü say. Çünkü zamansız bir video yapıyorum. Ve unutmayın, her gün saat 18.00'da da yeni videolar böyle sizinle oluyor. Olacak, unutmayın. Evet arkadaşlar, bu arada burada bir teklif geliyor. Yeniden yapılanma ve artık gözünüzü dışarı dikiyorsunuz. O konu, durum, olay, aşk, meşk, bak bir şey demiyorum yani. Aşk, meşk, durum ne olursa olsun onu sıfırlıyorsunuz. Tekrardan gelen teklife doğru, dışarı doğru bakıyorsunuz. Zaten çok kötü günler. Siz bunu yaşamaya layık değilsiniz. Siz güzelleri yaşamaya layıksınız. Şimdi siz bunu yaşarken böyle her gece kötü, her gece olumsuz, her gece yaşarken evren size diyor dur birkaç bir tokat atayım diyor. Bu böyle diyor sürmez diyor. Gider yoksa bu diyor bir taraf erken diyor. Onun için ben bunu değiştirmek zorundayım deyip bir kuleyi çıkartıyor karşına. Sonra sen anlıyorsun ki benim değişmem gerekiyor. Bazı şeylerde çok acelecilik yapıyorsun. Maddi manevi sıkıntılarını lütfen aş yani. Burada çünkü biraz hastalık ve sağlıkla ilgili doktora çıkabilirsin. Bazı şeyleri zorla götürmeye, idame ettirmeye çalışıyorsan da bunları da başaracaksın. Yapacaksın. Hedef ne kadar uzakta da olsa sen o hedefe doğru kitleneceksin ve götüreceksin bu işi. Ama ve lakin sağlıkla ilgili de güzellikler var. Yani bir sağlığının da iyi olması ve şifalanmanı, dengeye uyumu sağlamanı da bu kart gösteriyor. Sadece aşk gibi düşünmeyin. Bakın kartlar güzele dönmeye başladı. Bakın yeniliği kabul edene ama hala eskide diretene değil. Bu yeni iş, yeni aşk, yeni durum, olay, kişi ne olursa olsun. Ve çok güzel birçok yerden haberler almaya başlıyorsun. Bu 10 günün belki son 2-3 günü parayla ilgili işlerini hallediyorsun. Arkadaşlar çok fazla açıp da hani hakikaten böyle bozmak da istemiyorum. Artık kupaların onlusu tarot kartının en büyük ödüller, terfiler, ailevi mutluluk, güzellik, bir anlamda hani yediveren gibi böyle bolluk üstüne bolluk geliyor, bir kutlama, para geliyor. Sen onun için artık yıldız gibi parlamaya başlıyorsun ve o kuleler, ölüm kartı, yani ölmüş bir insana da üzülebilirsin. Şimdi ölecek diyemeyiz burada. Ölecek insanı Allah bilir. Ölümle ilgili olaylar ya da ölmüş insanlara lütfen dualar okuyoruz.
İşte onların güzel enerjisini de kendinize kabul edin. Çünkü siz onlara güzel dualar gönderdiğinizde, rahmet okuduğunuzda onlar da size o enerjiyi gönderiyor. Merak etmeyin, bu dünya çok katmanlı. Allah'ın izin verdiği zamanlarda onlar bizleri görebilir. Allah'a göre güçlük yok. Bunu unutmayalım. Çünkü ölüm kartı bize ölümü de hatırlatır. Bir nevi sıfırdan bir hayatı, bir ölümü hatırlatabilir arkadaşlar. Ama bunu bulunca bu 10 gününüzü kurtarabileceksiniz. Sadece şu an izleyenler için söylüyorum. Bir dolunay sert geliyorsa ya da yeni ayda sert açılar varsa, biliyorsunuz bu bir ayın 15 günü yeni ay enerjisi, 15 günü dolunay enerjisi. Siz biraz böyle kendinizi kötü hissediyor olabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi birazcık ucundan aşka bakarsak da aşkla ilgili ya da durumlarla ilgili. Şimdi iş yeriyle ilgili mesela bakıyoruz. Evet, çok şey konuşuyorsun, düşünüyorsun ama bir türlü kopamıyorsun anlamında çıkıyor. Ama o işte de değilsin, ruhun orada da değil ya da aşkta değilsin. Birlikte de değilsin, ayrı da değilsin. Kopamıyorsun ve aynı zamanda kendini tanıyorsun sen bu süreçte. Bir ilişkinin sorumluluğunu alabilecek misin? Yeni bir işin sorumluluğunu alabilecek misin? Bunlar bir kere senin için çok önemli. Bu sorumluluğu almaya hazır değilsin. Yani böyle hesapsızca biraz özgür yaşa. Bir ilişkin olmadan yaşayamaz mısın? Yani hiç kimse, yani yalnız çok güzel, başka sevgiler koy onun yerine. Kardeş, çocuk, yeğen, işte bitkiler, hayvanlar, yaşam sevinci, arkadaşlarla güzel bir toplantı. Yani böyle şeyleri koyabilirsin. Yani biraz yalnız yaşa bu süreçte diyor. Kendine öz saygı yap diyor. Yani hayatında kimsenin tahakküm kuramazsın diyor. Çok hızlı aksiyonlar olmaz hayatında, olmayacak ama senin aşkın ağır gidiyorsa veya işin, bakın hem aşk hem iş için bakıyoruz. Ağır gidiyorsa ama o hepten gitmemiş yani. Bak diyor, ağırdan ilerliyorum ama ben senin hayatındayım diyor. Evet efendim. Yani kopamadık, çıkmayı beceremiyoruz diyor. Seni izliyor yani bu hayat ya da her ne ise olan, şu an ne yaşıyorsan izleniyorsun diyor. Eğer evren sana diyor ki sen diyor benden bir şey istiyorsan diyor, benden bir karşılık bulmak istiyorsan diyor, lütfen önce dön bir kendine bak diyor. Her şeyi diyor önce tam tekmil yapmalısın diyor. Önce bu şeyleri, istediğin şeylerin altyapısını, temelini senin atman ve başlaman lazım, yapman lazım ki diyor. Ondan sonra bunları yaşıyor olman lazım ki diyor sana ben ödüller vereyim diyor arkadaşlar. Yani burada kötü olumsuz hiçbir şey yok. Çok güzel dersler çıkardık gerçekten. Bir tane de Neslihan Şirin kartından şöyle bir bakalım. Aman aman aman. Nefes ve affet.
Ters tutmuşuz. Yani geçmiş yaşam şifası ve gerilme çıkıyor. Burada arkadaşlar size hemen çevireyim. Gerilme, yaşam, aşk şifası, derin nefesler al sağlığın için, hiç gerilme ve yıldız kartı. Sen zaten yıldızsın diyor. Sen ünlüsün diyor kendi çapında. Sen diyor beceriklisin, ünlüsün. Zaten sen mesleğinde diyor veya çevrende tanınan birisin diyor. Yıldız gibi parlıyorsun. Bak şu an şifalanıyorsun. Üzülme bu 10 gün içinde. Şan şöhret yıldızlaşmak çıktı. Yenilenen içsel enerjimle yıldız gibi parlıyor. İş ve aşkta yükselişe geçiyorum. Bu da bana maddi manevi zenginlik getiriyor. Zenginlik getiriyor yıldızlar gibi. Bir de gökyüzüsel hareketleri de anlatıyor. Bakın en baştan bu çıkmadan ne dedim? Tepeden bir gezegen geçiyordur. Seni bu 10 gün biraz sıkıyordur ama değişebilir. Değişecek yıldızlar, haberler. Şuraya bak, göksel yardım, fırsat ve mutluluk. Çok büyük ailevi mutluluk, nişan, düğün, bayram gibi. Yani ve şu kartta zaten rahata ereceğini, bu 10 günün sonunda daha da iyi olacağını, şifalanacağını gösteriyor. Biraz da ritüeller yap. Sizleri seviyorum. İNSTAGRAM hesabım Neslihan Sirine. Ritüelleri orada bol bol veriyorum zaten. Sizi de ritüellerimi izlemeye davet ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.